olabilir, be namus olabilir. Ama bu oğlunun da bu yönde olacağı manasına gelip suçun, çocuğun suçu ne? Yarın, yarın bu çocuğun, yarın bu çocuğun vali olmayacağı, kaymakam olmayacağı veya çok varlıklı bir kişi olup da fakir fukaraya yardım etmeyeceği, elli tane Yunus'a da el atmayacağı malum mu? Olabilir mi? Olabilir. O yüzden benim sizden ricam, benim sizden ricam, bu yönde kim kardeşlerimiz varsa biz göreve hazırız değerli yapımcı arkadaşımız da. Ben Yunus kardeşime üzüldüm. Ben isterdim ki biz buraya misafir gelmişiz, misafir gelmişiz. Hanımefendi ve hanımefendi, ben açıkça açık söyleyeyim, ben üzüldüm. Yani bir Siverekli hemşerim, ben Sivereklileri çok severim.
Nihat Bey ama siz şu anda bakın bakın ama siz olayı siz bak bakın.
Bakın bir şey, hayır bir şey. Abi, abi kurban oldum. Meselenin benimle alakası yok. Ben,
Seninle alakası yoksa ben
Sen al hayır ben
benle bakın.
kendi olayımı buraya çözmeye gelmişim.
Ben, ben, ben de diyorum ki siz barışın, edin.
Seninle de alakası yok benim senin meselen.
yok bu saatten sonra barış yok
Barışmak
Barış, tamam barışsınız, barışma sizin bileceğiniz.
bizde. Bizde barış olmaz.
Ben önünüzde eğiliyorum.
Bizde barış hayır bizde biz öyle bir şey yok.
Allah'a emanet olun, sağ olun, var olun.
Biz kalkıyoruz kalkın lan. Kalkın gidiyoruz kalkın. Kalkın gidiyoruz.
sen, mesele senin meselen değil.
Kalkın gidiyoruz.
Sen niye ortalığı karıştırıyorsun?
Hadi kalk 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 kalk. Tamam bitti.
Mesele onun meselesi değil.
Kalk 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 kalk. Hadi yeter bırakın.
Hayır hayır Faruk.
Biz kimseyle buraya biz hadi boş ver boş ver boş ver.
Gerizekalı mı ne? Allah.
Hadi Ayşe boş ver. Hadi boş ver. Hadi bacım.
Mesele onun meselesi değil.
Hadi tamam yeter bitti.
Mesele sen geldin bizim meselemi konuşmaya.
Hadi bacım hadi tamam bitti.
Ha dur dur bir dakika
Hadi çıkalım.
Evet
Çık çık.
dur ya dur ya.
sevgili izleyiciler. E,
Dur dur. Ben kendi aşkımı buraya çıkartmaya gelmişim.
Tamam gerek yok. Biz buraya bu
Sen kim oluyorsun?
Nihat Bey'in de niyeti hiç kötü bir niyeti yoktu ama.
En önemli yükünü anneler çeker. Ya kızlar bu önemli anlara şahit değiller midir? Bizim hikayemiz çok özeldir diyorsanız, en önemli anlara anne kız olarak tanıksanız, sizi bir El Ver programına bekliyoruz. Bize ulaşın. sıfır iki yüz on iki iki yüz altmış dokuz elli yirmi bir, sıfır iki yüz on iki iki yüz altmış dokuz.